Arkadaşlar dediğimiz gibi sabah biliyorsunuz floating markete diye çıktık. Orası üçte açılıyormuş. Biz tekrar geldik. Şey açılmış galiba.
Şu karşıya da bakarsan.
Aynen. Hani şu ilaç neredeydi?
Hı?
İlaç.
Bilmiyorum nereye koyduysan.
Bekle ben şurada bir sıkayım. Çünkü gene şeyi geçti. Bak geliyor gene. Korkumdan artık korkumdan her yerime sıkıyorum. Öyle yiyorlar ki şey gibi. Bu içecekler şey oluyor herhalde bunun içinde buzlanıyor mu? Ne oluyor? Kıngır dıngır dıngır.
Bilmiyorum.
Ne güzel örmüşler.
Handmade. For me.
Hali. Yani ha senin gömlekler.
Evet. Biz onlardan önce Elif şöyle gömleklere bakalım.
Ha.
Güzelmiş lan.
Çok güzelmiş yani bir ara.
Orang nggak saya dah tak mau. Saya bagi dah dia tak mau.
İşlemeliler de var bak. How much this one? How much?
two hundred eighty baht.
two hundred eighty baht. iki yüz seksen.
iki yüz altmış.
Expensive.
Ee, no.
Expensive. Thank you.
Thank you. Ama
iki yüz seksen. Pek de aslında expensive de değil de.
değil tabi. Senin aslında şunlardan giymen lazım.
Kaç lira? Al da giyeyim hayat. Olsa göbek buradan çıksın mı?
Hmm, artık.
Göbek. Ha?
Artık.
Deneyip, deneyip almam lazım. elli batmış.
Yani şortlar yüz baht. Biz, biz iki bin on sekizde bunları Elif e, seksen bahta almıştı zamanında.
Ya arasında fazla bir şey yok.
Enflasyon hiç mi olmuyor buralarda ya?
Aynen. Yani arasında gerçekten hiçbir fark yok.
Vallahi olmuyor. Harbiden olmuyor. Thank you.
Sweet potato mu? Şu neymiş? Bunların niye kumaşları böyle kapkalın?
Kalın mı? E, kaliteli işte.
Ya. Şu sıcakta o kadar kalın kumaşı ne yapacaklar?
Tamam da. Emiyor işte, ter emiyor.
Yani. Ne bileyim.
Şimdi burası geldiğimiz ait Elif.
Hı.
Giderken alacağım şunu.
Giderken al.
Şey, bu geldiğimiz yer Yüzen Deniz. Yüzen Market.
Yüzen market ya.
Yani Yüzen Market.
Bir tanesi otuz beş ringitmiş.
Onu da giderken alırız.
Giderken alalım. Cıngır cıngır yapacağım kolumu.
Yap bakalım.
Ha, Yüzen market orası hayat.
Evet.
Tesadüf de üç gün açıkmış.
Hı.
Allah'tan açık günü şey yapıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Bu ne seksilik öyle.
O ne? Bu Tayland'dan e, Arap dansözü aynı.
Bu üstüne ne giymiş Allah aşkına? Dur bunu da çekelim.
Oh. Hele. Ayağın kıllarını alaydın lan.
Abi altına bir don giymiş.
Hay.
Come on.
Tabii Elif'in bu kalbinin güzelliği, herkese yardımcı olması ayrı.
Okay, thank you, miss.
Halil, bir de benim fotoğrafımı çeker misin? Bir de benim şurada fotoğrafımı çeker misin? Ya şu float'u, şu götünü çekse koca götünü.
Şuraya gelsene şuraya.
Islak orası da o yüzden.
Ha. Kamışın içinde bilmem ne var.
Aa, onu yiyelim.
Sen seversin onu.
Şey, burası floating market. Normalde sen geminin üzerine biniyordun.
E, tabii o ayrı başka bir yer.
Geziyordun. Burası da kenarlardan alışveriş yapıyorsun.
Bak gidiyor teyzem.
Suyun içerisinde. Evet. O bence yerine girmeye uğraşıyor. Satın, satılacağı yere girmeye uğraşıyor.
Hmm. Bu tarafta bir şey var mı? Yok.
En sevdiğim ablanın şeyi oldu. O ne almış öyle eline?
Hangisi?
E, taş, e, toprak bardağın içinde bir şey.
Şöyle gidelim, geri gelelim, ondan sonra buraya girelim.
Tamam. Bu nasıl boymuş kızdaki? Yalnız burası çok turistik bir yer olmasına göre kıyafetler yüz baht. Aynı yani.
Ya Hat Yai'dan bahsediyoruz hayat.
O da doğru. Burası turistik bir yer değil de.
Yani yeni yeni turistik olmaya çalışan bir yer. Buralar. Ballı likör. Alo. Sabadik.
Şunları merak ettim. Ne olduğunu bilemedim.
Tavuk bu.
Yok şu şu.
Sweet. Langkasuka'ymış. Şey ya, man- mango sticky rice.
Değil. Şunlar ne?
Mango sticky rice. Bu da pandan. Neymiş?
Langkasuka avlusu. Şu üzerindeki herhalde coconut. Ha? <laughs> Is coconut? Oh. This sweet?
Sweet.
Sweet? Little bit sweet.
Little bit.
Okay. Yeah. Thank you. Hadi.
You don't speak English? No? Little bit?
Kadın bakıyor. Merak ettim bunu.
这都是啥呀？
Döner var, yer misin?
Yemem.
Ha?
Bunların kestanesi kokmuyor bile. Ha?
O kapalı dönüyor durmadan.
Nereye dönüyor?
Kapalı dönüyor, kapalı.
İçi mi haşlanıyor kabuğun dıştan içe?
Herhalde.
Ha?
Evet. Ha, pad thai.
Ne?
Pad thai.
Pad Thai mı? Kaç? elli baht.
Hı.
Deneyebiliriz. Ha, norili mi?
Bilmiyorum.
Nori değil mi bu? Ha değil, nori değil, bu şey herhalde.
Karides.
Karides kızarmış.
Sorsana kaç paraymış.
Hangisi?
Şu mesela.
How much this one?
one hundred.
one hundred.
yüz.
Big one hundred fifty baht.
one hundred fifty baht. yüz bahtmış.
Hı.
Ne?
Yiyecek mi? Ne?
Bilmiyorum. Yiyeceksen alalım.
Ben fark etmez, sen bilirsin.
Niye? Sen fikrin yok mu? Alıp deneyelim istiyorsan.
Ben hepsini yerim de ondan.
İlgimi çektiysen alalım bir tane.
Ha?
Ver yüz baht.
yüz lira. İyi mi?
Ya da elli liralık alsak ne olur yarım? Olur mu? Ha?
Bilmiyorum ki. Şey de yiyelim. Ama istersen bir dolaşalım mı?
Ne? İyi dolaşalım öyle yiyelim.
Ha, tamam.
Ya thank you. Çünkü o öyle değişik bir şey denemedik. Tavuk el.
N F C.
N F C, K F C değil de N F C.
Bu da sanki dolu gibi duruyor.
Aa, ama altı boş. Üç tane var.
Chicken.
Ha, ya.
Korea sauce and cheese, mayonnaise and cheese.
Buna söyleyeceğim. Tavuk ben sevmiyorum.
Dur şunlara bakayım.
Halil tavuğa dayanamaz. Öyle crispy tavuğa hiç dayanamaz.
Severiz tavuğu.
Hangisinden alıyor? Hangisinden istiyorsun?
Crispy.
Crispy?
Hot one. Hot.
Hot ค่ะ Hot ค่ะ Spicy.
Okay, spicy.
ดัด easy ได้เนี่ย Chicken fillet.
Chicken fillet.
Ha, poşetin içinde şey yaptı. Poşetin içinde üzerine baharatını döktü, çalkaladı.
Hmm.
Sos istiyor musun diyor.
No, no.
Tomato.
No, no, no.
Tomato?
Huh?
Tomato istiyor musun? Ketçap.
No, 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 no. Just this.
Abla orada yapıyor.
Okay. Thank you.
Bye bye.
Tavuk oldu mu dayanamıyoruz ya.
Bak bakalım beğenecek misin?
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Pek de crispy'ye benzemiyor.
Vallahi benziyor.
Acı mı?
Yok be.
Hı?
Beğendin değil mi?
Güzel ama yemem. Benim ilgi alanlarım başka.
Sandwich cheese lah.
Bunlar ne?
Sandviç.
Ya bu tatlı şey.
Hmm.
Banana. Halil beğendi, yiyor. Bunlar ne yapıyor? Öbür tarafta pankek daha ucuzdu. Buranın çoğu da Müslüman gibi.
Hmm.
Hı?
Bak orada köfte yapılıyor.
Ne yapıyor?
Köfte.
Köfte. <laughs> Neymiş? Fried nice noodle elli baht. Şu ne? Öyle.
Pirinç lapası.
Ha şu chicken congee.
Tavuk suyunda pirinç.
Ya.
Herhalde. Tavuk götü mü?
Herhalde tavuk götü.
Chicken.
Chicken'miş. Daha benim ilgimi çeken bir şey olmadı. Bu neymiş? Ben şundan bir tane yirmi baht alabilir miyim? Şu neymiş, bunu alacağım. Acı biber koymuş üstüne. This sweet?
Ah, ni sweet, ni salty.
Sweet salty.
Ah, ni sweet. Uh, inside coconut, coconut sweet.
Coconut this one?
Inside chicken, peanut.
Chicken peanut. Chicken peanut. One piece.
Thank you. ขอบคุณค่ะ
Kapunka. <laughs> Bunun adı dim sum. Dim sum. Pandan. Hot. Hot chicken.
Ah, chicken. Inside chicken.
Chicken. Thank you. Ha, içinde varmış zaten, kadın koymuş.
Hmm. Ne aldın şimdi sen?
Valla e, bir tatlısı vardı, bir tuzlusu vardı. Ben tavuklusunu aldım. Tavuk dışı pirinç, içi tavuk dedi.
Hmm.
Tabi parçalanıyor. İçi gitti. Hmm, hmm.
Diyor.
Yalnız içi gitti.
Hacı dayı. Al kaşık veriyor.
Hmm. Harika. Denemelisin.
Hmm.
Evet. Herhalde yediğim bugüne kadar en güzel şey buydu. Acı biber ısırır mısın?
Hmm.
Hayır, zehirdir o. Yedi diyor biberi diyor.
Hmm.
Of, harika bir şey ya, bu ne?
Ha. Versene bir daha. Hmm. Good.
Very nice.
Yummy, yummy.
Yummy yummy. Tereddüt ettim. Tatlı mı alayım, tuzlu mu alayım diye.
Ama bunların tatlıları da, hemen tuzluları da tatlı.
Ama çok güzeldi ya.
Fark etmez. Yalnız <clears throat> erkekler bol sürmedim de biraz önceki yediğim biber
Löp diye ağzına attın.
çiğnemeden yuttum.
O kadar acıydı.
<laughs> O kadar acıydı.
<laughs> Zaten kız dedi ki bunu nasıl yedi dedi zaten senden için.
Şaşırdı değil mi?
Şaşırdı.
Oğlum biz neyik?
Neyik? Osmanlı çocuğu.
Ha, <coughs> neremiz Osmanlı?
Ha, Otoman soyundan.
Kusura bakma, Osmanlı çocuğu falan değilim ben.
Ne o şeyimsin?
Ne? Ya Osmanlılar İngiltere değil. Zaten onların ailesi belli. O bir hanedan.
Aynen.
Ben o Osman, benimki muhtemel Osmanlı kraliyetinde
Ha, kraliyetinde.
ee, ne bileyim ben orada bir balıkçı birisiydi yani benim atalarım.
Haydi bakalım.
Ama Osmanlı değildi.
Değil miydi? Ya şu arayı da gezelim. Ondan sonra floating market'e bakalım.
Hele şuradan bir içecek alsam.
Ne istiyorsun?
Sen mi ısmarlıyorsun?
Hı, ısmarlayayım.
Su.
Hello.
Cold water var mı?
Can I have uh, cold water?
You have cold water? <gasps>
Gitti mi? Water.
Water, water.
Water.
Heh.
How much?
Ten baht.
Ten bahtmış. Ben bir cüzdan alıp kendime para alabilir miyim? Çalışıyor mu?
Ten baht.
Yeah, ten baht.
Thank you.
Al. Fazla soğuk değil ama idare edeceğim. İçip bitirelim mi? Ötmüyor musun sen? Değil mi? Sen de o kız gibi poz ver.
Sen de yürü bakayım.
Öyle. Hı? Hepsi cilveli anam bunların.
Vallahi yürü kız. Sen de yürü ha.
Ben mi? Ay yok, bende o cilve yok. Ben de şey gibi oluyor.
Sonradan mı oluyor?
Sonradan oluyor. Nasıldı? <laughs> Bak kız nasıl kıvırıyor yandan yandan.
Çekti. Şöyle mi yapalım yoksa aşağı mı inelim?
Sen bilin.
Aşağı inelim önce.
Bak herkes dilek dilemiş burada ağaçta.
Aa, aynen. Bağlamışlar. Bir tanesini açıp tekrar biz de bağlayalım mı? Tutar mı?
Tutar tutar. Millet şu kokunu şeyden içiyor lan.
Ha, neyse o.
Bilmiyorum.
Ben önce bir Instagram'a bir fotoğraf alayım da. Halil.
Al.
Benim şeyim bitmek üzere.
Neyin?
Ee, şarjım.
Al vereyim.
Bir saniye bir fotoğraf çekeyim. Çekil kızım. Bence bu herhalde tatlı bir şey.
Yok ya şu karşı önündeki şeyler var. Hello.
Aa, hiç gerek yok. Şunlar neymiş? Yumurta.
Ek. Hepsi mi yumurta?
Aa, yumurta.
Hamburger.
Suya düşmeyelim Ali. Bu ne? Bütün organlar var gibi.
Evet.
Ha?
Bütün organlar var.
on batmış o da pirinç. Pirinç on batmış, öbürü kırk bat.
Bu ne? Seafood fried rice.
Seafood fried rice. Şu bizim yediğimiz.
Benim en sevdiğim pirinç şekli.
Evet. Şu da bizim yediğimiz değil mi?
Grapefruit squid stick. He. Patates kızartması var hayatım. Tavuk kızartması var.
Aa.
Hı?
Tavuk kızartması sen yersin, ben yemem. Şu anda ilgimi çeken bir şey olmadı daha. Ha, şunun içine doldurup içmişler. Onu da eve götürecek.
Hmm, hmm.
Şapkası çok güzelmiş. <laughs>
Dilber yengem de takmadı mıydı böyle bir şapka?
Böyle çiçekli takma, ha, böyle değildi.
Fotoğrafı var.
Şu kadınınki gibi de hani çiçek yoktu.
Ha. Bak sanki kafasında durmuyor da eğret havada uçuyormuş gibi.
Ha, tepede uçuyor gibi. İçinde şey var. Şurada kasnak var.
Ha.
Kasnağa geçiriyorsun kafaya. Aa, şey yapıyor Ali.
Gel kardeşim.
Nutellalı, bananlı roti yapıyor. Krep, krep yapıyor.
Roti.
Roti yapıyor.
Muzlu roti.
Bizim şey gibi ya açıyorlar. Aynı katmer gibi.
Katmer gibi de çok kalın o yalnız o.
Evet. Yağı döküyor. Hop. Önce kızartıyor ekmeği.
Ondan sonra şey yumurtayla e, muzu çalkalıyor.
Ya içine döküyor. <laughs> Hay hay. <laughs> Selamünaleyküm. Dil çıkardı baksana.
Çok yağlı.
Çoğu Müslüman.
Ha. Pad Thai.
Pata patay.
Muz mu?
Muz.
Şunu da çok merak ediyorum aslında.
Neye?
Şu pirinci ne olduğunu.
Onu ben de çok merak ediyorum Ali. Onu alalım mı? Ha?
Ne?
Şunu ben de merak ediyorum, o pirinci. Bu ne?
Shrimp, crab, fish, pimp egg.
Aslında bunu da ben merak ettim. Ama bakayım bir.
Kızartma şeyler.
Aa. <laughs>
Şey var. Karides var.
Hmm.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun anam.
Değişik şeyler arıyorum. Buldum mu yiyeceğim. Merak etme. <laughs>
Bye bye.
Çocuk suratı ödü koptu. Koy han kendi. Bir tane ondan alabilirim. One piece. The sweet?
How much, how much?
How much?
Dua puluh baht. Twenty.
Twenty bahtmış.
Tamam.
One piece.
One piece değil.
Ne ya?
Lima biji. Five.
How much, how much, how much?
How much? Beş tanesi.
Okay. Tamam.
Beş taneye ne yapacağım?
Sen de yedin.
Thank you. O ne, balon gibi. Bakalım.
Ne oldu?
Çocuk bacağımı elledi, ödüm koptu.
Ha.
Sweet değil. Bir tane al.
Yok bunu ver, onu ye sen.
Hmm, güzelmiş lan.
Tatlı ya lan.
Ama fazla değil öyle. Şeye bak, kesecek kadar tatlı değil.
Fazla değil.
İçinde de bir şey var. Yani ortasında bir şey var. O ne? Bak.
Bilmiyorum.
Ortasında bir şey. Hoşuna gitti değil mi? Hmm.
O değil de.
Hmm.
Hepsi zaten yirmi baht, hep elli kuruşa geliyor. Sen daha bir tane ne uğraşıyorsun ya vallahi.
<laughs> Ruhum fakir. Türk fakiri.
Vallahi ruhum var ya.
Hayır, bayıldım buna.
Bir de ne kadar pofuduk pofuduk pişirmişler lan.
Ha, bir tane kaldı. Hadi.
Gel.
Ala. Sen de mi?
Yo ben tavuk yedim.
Lumpia var. Vietnam roll.
Hı?
Bak bu one piece senin tutmuş.
Onu bana ver, sen o beni yersin.
Bu daha kıtırıktı. Ortasındakini çıkaramadım ne olduğunu.
Vallahi değişik değişik şeyler var ha.
Evet, hiç yemediğimiz, denemediğimiz. Ve şapkalar ne güzel süslemişler.
Hmm.
Suya bakarsan su şey değil. Derin değil burası. Merak mı ettin? Neyle içeceksin?
Coconut.
Büyük bir ihtimal bunlarda şeker vardır.
Okay. This one, this one. Bak bana bak.
Şeker vardır değil mi bunda?
Vardır mutlaka. Yes? Yok ki.
One baht daha istiyor. Valla on bahtın yoksa vermez vallahi. Ne düştü? Bari on baht için vermedi sana vallahi.
Thank you.
İç sen. Nasıl?
Şekerli mi? Biraz şeker var. Biraz şekerli. Yalnız bambu çok güzel.
Buna yanımızda götüre, götüremeyiz ki. Öyle nereye koyacağız? İç iç.
Ben içtim tamam.
Merak ettiğin için aldın değil mi buna?
Hmm.
Benzeri.
Neyin?
O gün yedik ya şeyde şu jelili falan.
Evet çok güzeldi ama ona onu yiyene kadar başka bir şey yedim.
Benzeri. yirmi beş batmış. Bitti değil mi? Tüh. Saçıma takacaksın. Bitti. Bitti değil mi?
Çiçeğine tükürdüğüm.
Çiçeğimi kafama takacaktım, bitti. Şuraya baksana ne kadar ilginç. Balık var mıdır burada?
Adam orada temizliyor ikinci el.
Beni çekmeye uğraşıyor yazık. Hadi floating marketin yeri, şurayı kaçırıyoruz. Görüntüyü.
Hmm.
<coughs> Elhamdülillah. Yanına gideyim ben dans edeyim mi? Ha?
Evet.
Bir de yüzüne bembeyaz bir şey sürmüş.
Ee, senin sürmek istediğin?
Kıyafetini kendi al, dekore etmiş. Şunun kafasına bak hele, kapkara.
Ha.
Vücut beyaz, kafası kara. Burada da başıboş köpekler var.
Elif ile Halil cana yakın dost, gezmeyi severler
Evet. Tayrikbek dediydik hani. Taylandlı.
Burada bir tane yok Ali.
yollarda hep.
Tayrik bek.
Keyfimin patronu
Yani.
Evet, yok.
onların güzel sesi, yemek aşkıyla doludur kalpleri geniş. Keyfimin patronu işte biz, maceralarımız hiç bitmez gez. Abone olun sakın kaçırmayın, yorum yazın like atın, adını sen getir bize eşlik edin.